Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok videosu çekeceğimi söylemiştim. 10.000 like'ı. 10.000 like'ın gelmeyeceğini bildiğim için. O yüzden Larin'den TikTok videoları izleyeceğiz bugün. Hemen başlıyoruz.
O zaman şöyle, şöyle, şunları Olur mu?
Bir dakika.
Çimenlerinden normal geliyor.
Evet.
Bugün kek kalıbında hanım ağalığı olduğunu belli etsin diye Kek kalıbında getirdim.
Bir dakika. Ekran büyüteyim. Ha, tamamdır.
Kesip yiyeceğim için çok şekli şöyle hani Vallahi hakikaten keke benziyor bak. <laughs> Üzüm müzüm de var, ceviz zaten
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet, tayin de var.
Maxine.
Ekmekse eğer çorbayla yenecek bir menüyse, ikisi ikiliyse beraber gelmesi lazım da. Tek Tek gibi
YBJ. Hepinizin bildiği bir karakterdir.
Değil mesela daha yani kabarıklığını göstermek için tek kalıbında yapmış ama yanlış seçim yapmış. Düz bir tepside yapsaydı yuvarlak daha güzel olurdu bence. Mesela benim
Bir dakika, video dondu.
Şu anda o kolye de olmadığı zaman muhteşem görünüyor.
Heh, tamamdır.
Güzel yüzük.
Birazcık geri almıştım da.
Çok güzel oldu.
Ekranı netleştirmek istiyorsan şuradaki üç noktaya basın.
Evet bir bencim, hoş geldin.
Şuradaki şuraya. Şuradan alttakine basın.
Için kombininle alakalı
Birazcık böyle olacaktır o sıkıntı.
Uğurkan abiyle hemen hemen aynı fikirlerdeyim. Çünkü üstünü çok hacimli gösteren bir mont var. Oversize ayrıdır, erkek kalıbı ayrıdır. Bunu lütfen karıştırmayın. Kaldı ki Kemal'in üzerinde oversize olarak durabilir bu mont. Ama senin
Amber'e gördüğünüz gibi yine bir kostüm gelmemiş.
mümkünatı Mümkünatı yok. Ve
Şu anda gördüğünüz gibi Lazali.
Çizmenin ve taytının ve montunun aynı dokuda olmasını sevdim. Kesinlikle. Ama çizmeni böyle
Nedense her zaman Lazali'yi gösteriyorlar. Kim oynuyormuş şimdi? Yu Bargey.
Efendim,
Ne oldu?
Ne oldu Kemal Bey?
Gördüğünüz gibi bir kere daha açacağım şurayı.
Büyük gözüküyor.
Gördüğünüz gibi oyunda oyunu kastırıyorlar, bakın. Bakın.
Görmeyin.
Seni daha iyi görebilmek için takıyor bir ben.
Ve abone olun. Abone olmayı unutmayın.
Bu kadar kötü bir kombinle
Beğen atmayı da unutmayın.
Üzüldüm.
Yorum yapmayı da unutmayın.
Hafızamdan silmek istiyorum bu anı.
Yarın sileceğim.
Böyle bir tuş olsa bassam silinse. Bir benim o kombinini sil.
Bakın şimdi. Kesin güzel bir şey olacak.
Ah ne güzel hayat. Bir daha böyle giyinme, değil mi?
Gördüğünüz gibi zombi bir.
Beğenmedim.
Evet, erkek şeyleri giymeyeceğim.
Yani oversize giyebilirsiniz.
Oversize'la erkek şeyini karıştırmayacağım.
Sizler için de oversize var. Ama bu oversize'ın da bir size'ı var.
Oh shit.
<laughs>
Şurayı bir kere daha izlemek istiyorum. Bakın şimdi. Shelly'nin yaptığı şeyi gördünüz mü? Max şimdi buradan kurtulacak. Oh shit. Çok güzel bir şekilde kurtuldu.
Ha.
Gördüğünüz gibi çitlerden geçebiliyoruz. Bunu bilenleriniz var mıydı? Bakın şimdi.
Nerede yaptın?
Biz değişik sunum yapmak istedik. Vardı yani.
Ama
Bu birazcık kötü olmuş ama.
Öyle bir şey olamaz.
Oh.
Gösteriyorum. Adamı de ki çekemedik. Her şeyimiz yetişti. Dört erkek oldu. Orada sonra başka bahane bulamadınız.
olması lazım.
Bunu söylüyorsunuz lütfen. Kızımın hakkını yemeyin.
Sen de benim gelinimin hakkını
Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Anlayanlarınız varsa yoruma lütfen yazın.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Hayır. Hayır.
Çorba nasıl?
Kızım
Çorbayı da beğenmediniz.
Su suyu güzel.
Neyini beğenmedin? Bana tadı kötü geldi. Tadı bir hoş geldi. Tadı bir hoş geldi.
Oo.
Dedim çünkü daha önce de yapmıştım.
Ama bak o renge ne güzel oldu. Bu renge ne olacaktı?
Tara.
O renge ne kadar güzel oldu.
Yine Tara. Amber.
Çizmeler çok güzel bir çizme. Nereden bulduysa.
Topukları çok alçak. Giydiğime pişmanım şu anda.
Ya Laz'ı neden böyle oynatıyorlar?
Hii, ay hiç bakar mısın?
Laz'ı gerçekten.
O topuklarla parmak ucunda duruyor Gülşah.
Ve Laz'ın hesabına da girip abone olmayı unutmayın.
Değil mi?
Lütfen Laz'ı izleyin.
Keşke yapmayaydım.
Çok güzel videolar var.
Sayıyorum.
Lazkopat da yazabilirsiniz. Laz da yazabilirsiniz.
Pınar çocuk devam sütü içiyoruz herhalde.
Ama bir dakika.
Masaya bir çıkayım ben.
Keyfimiz yerinde çok şükür. Her şey yolunda.
Bakın şimdi.
Devam edelim. O zaman ne yapıyoruz? Devam sütümüzü içiyoruz.
Vallahi doyamıyorum ben bu sütün tadına.
Pınar Çocuk Devam Sütü. Çocukların gelişimine tam destek.
Ya.
Türk Telekom Prime'lıysan hayatın her anında bambaşka biri olabilirsin.
Mi?
Bu lafı söyleyen bir insan bugün benim karşıma muhteşem bir şekilde giyer ki sen de haklıymışsın kızım derim.
Bir dakika, birazcık geri almıştım. Bir dakika bekleyin. Bakın bekle bekle ya.
Çizmelerin sadece muhteşem. Giyemedik. Evet söyle kızım.
Ben anlamadım.
Bro.
İyi miyim şu an? Şey bir şok etkisi oldu.
Biraz sonra anlatırım sana.
Şey, ona açıklayabilir miyim söylediği şeyi?
Açıkla, açıkla tabii ki.
Şey anlamında.
Gördüğünüz gibi yeni gelen gelecek Byro'yu gösteriyor şimdi. Hatta şu anda geldi bile ne.
Bu sıkıntının yakında sona ereceğini söylüyor. Beyefendi, bu kadını gördünüz mü?
Evet, şu anda gördüğünüz gibi Colette'i görüyorsunuz.
Bakın şimdi, bakın bakın. Şimdi kim öldü? El Primo öldü.
Kokila'yı az önce camı treninde görmüşler.
Babaanne, lütfen sakin ol. Yeter artık Raş. Üzülmüş gibi yapmayı bırak. Ona göz kulak ol dediğimiz halde Kokila nasıl kayboldu söyle.
Larin.
Kokila bu eve dönene kadar senin o yüzünü Raş, anladın mı beni?
Gördüğünüz gibi. Hangi skin alacak acaba?
Yeni bölümüyle yarın Kanal.
Oha. Demek ki. Laz'a bakın, Laz'a bakın.
Bunun içerisine
Bakın şimdi geçen sefer de Laz'ı böyle görüntülemiştik.
Yani güzel kabardı diye göstereyim dedim ama
Ne güzel yaptın be.
Laz'ın videolarını da çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın unutmayın.
İsterim canım.
Hatice Hanım, efendim Zuhal Hanım'dan izin almadan ikide bir mutfağa neden gidiyorsun?
Misafir sen.
İstemedi hayır.
Peki
Zuhal Hanım döndü baktı sen yoksun. Bir şey söyleyeceksin.
Sen istersen çorbaları al, ara yemekleri de getir.
Tamam.
Ne getirecektin araya?
Laz'ı gördüğünüz gibi birazcık bulanıktır.
Domates biliyor musun?
Yeni gördüğünüz Byron.
Beni getir anne. Adıyaman'ın
Bu da Ender Savaşçı. Bir günlük, sadece bir günlük bedava olacak.
Yemediniz herhalde.
Ben de Brawl Stars yüklemeyi düşünüyorum.
Çorbayı beğendim aslında.
Ama sizin like'larınıza bağlı.
Yoğurttan ekşi falan yok.
Aa, of, reklam.
Bir tadı aldım sanki.
Burayı bir dakika.
Allah Allah. Ha yoğurdu işte ekşi diyorlar, bana da ekşi gelmiyor.
Bunu kabul etmiyorum.
Geçebilirsin. Çorbaları da al giderken bir tane.
Gelin hanım ağalığından gelinine biraz bir şeyler öğreteyim daha iyi olur.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Çok aslında yerden
Reklam gelmişti.
biraz elim ayağım dolanıyor, heyecanlanıyorum.
İnternet çekmiyor.
Beğenmediniz.
<laughs> Desem yalan olur çünkü ben oynamıyorum.
Beğenen yok mu hiçbirini?
Ben beğenmedim.
Çorba tuzlu gibi
Onlar mor kafalar.
Güzel ama içi
Onlar en iyi.
güzel değil mi Şuur Bey?
Onlar her yerdeler.
Ayranı ekşi
Onlar
Ama çok yağlı. Neşe Hanım'ı da beğenmedim.
Şili. Onlar çok vahşi. Onlar çok direnmişti.
Yoğurdu ekşi gelmiş.
Onlar yenilmez, yakalaşmaz.
Koyduğum zaman her şekilde bir ekmekleri alırım. Zaten diğer yarışmacılar da almadı. Kek tadında kekti yani. Çorbada biraz yoğurdu ekşiydi. Ekşi yoğurttan yapılmış. Ekmekle çorba birbirine uyum sağlamadı. Çünkü ekmek bildiğiniz bir kek tadındaydı. Çorbada bir ekşi çorba yağ gibiydik yani. Yoğurdu ekşiydi. Ekmekle ikisi bir arada gitmez.
Sen ayaklarını da dikkatle şıp şıp şuraya bile koyuyor.
Niye?
Başka bir vereceksin mi?
Canlı yayın açacağım.
Yok yok.
Çok saçma değil mi?
Seni de yakalayacağız. Ay, yüzümü acıttı.
Bana bir Hayır.
Tabii ki de. Niye ben Vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Öğretmenim böyle canlı ders var mı?
Bunlar niye böyle yapıyorlar ya? Ayakkabı işte tabii ki sesi çıkacak. Hadi canım eşi, Neşe Hanım'ın gözü.
2019.
Hayır ya, öyle bir şey yok.
2021'e gireceğiz. 2019 diyor ya.
Sinirinde. Neden bu kadar zorlaşıyorsun? Bir dakika. Benim Konuşabilir miyim?
O ses neydi? Elektrikler yok.
Gelin de aynı şekilde.
Ben bu videoyu dün açacaktım.
Ayak sesleri de gelmeye devam ediyor.
Sanırım yarın açacağım ben bu videoyu. Çok saçma değil mi bu? Gerçekten çok saçma değil mi?
Gelin ayakkabıları bayağı
Oha, Amber. Yok artık. Oş. Ne yaptı lan bu?
farklı bir şey. Şimdi vardı.
Bayram. Bayram oradan mı görüküyor?
Tamam.
Aslında gelinin ayaklarını hani öyle çekmeden yürüseydi daha hoş olurdu.
Burayı çek.
Çünkü alıp ayakkabısını da gelirdi. Başka bir ayakkabı vardı. Önce dedim onu çok seviyorum. Geçen gün ayakkabılarını getirdi. Bu da öyle yaptı. Şimdi çok kötü oldu. Herkes çok rahatsız oldu. Ayakkabılarla değil tabii ki.
Arkadaşlar bugün bu videoyu burada keseceğim. Ama yarın
Gelinin artık ayak kabuk sesinden, şak şak seslerinden gelin hanım da rahatsız oldu. Ben de açıkçası rahatsız oldum. Hem de gelin de zorlandı.
hepinize ayrılmak üzere. Yine görüşmek üzere. Ayrılıyorum. Bir dahakinde Joremen'in bir diğer özelliklerini göstereceğim.